Evet arkadaşlar, ayak yanması, bel fıtığı ameliyatından sonra ya da normal süreçlerdeki ayak yanması. Yani bu genelde sinirlerle genelde bağlantılı olduğu için ben bel fıtığı ameliyatı sonrasındaki ayak yanması daha şiddetli oluyor. Çünkü benim mesela bel fıtığı olduğum günün gecesinde ayaklarımda böyle yıldırımlar resmen çarpıyordu yani iki ayağımda da sabaha kadar gezdi böyle ayak yanmaları. Bir o ayağıma geçti böyle yıldırımlar çarpıyor. Bir öbür ayağıma geçiyor yıldırımlar çarpıyor. Ben ne yapıyorum? O arada işte morfin ağrı kesici var. Yandıkça ağrı kesici yapıyorum. Sabaha kadar öyle geçti ilk gün. Daha sonrasında ne yaptık? Bir gün sonra bizi ne yaptılar? Eve transfer ettiler. Bir yürüttüler bizi. Baktılar herhangi bir ameliyatta zarar görmemişiz. Tabii bu zamanla belli oluyor zarar gördük mü görmedik mi ama onlar genel olarak bakıyorlar. Eve gönderdiler bizi. Eve geldikten sonra yatmaya başlıyoruz arkadaşlar. 2 haftalık bir yatma süreci var ya, bu arada mikro cerrahi açık ameliyat oldum. Dolayısıyla 2 haftalık bir yatma süreci, dinlenme süreci var. Şimdi bu süreci iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü arka taraf ameliyattı. İyileşmesi gerekiyor. Kendini toparlaması gerekiyor. Gerçekten öyleymiş. Çünkü ilk günler çok zor oluyor arkadaşlar. Çok zordu. Şimdi konu ayak yanması olduğu için çok uzatmayacağım o kısmını. Demek istediğim şu. İlk günden itibaren bir hafta, 2 hafta, 3 hafta ayaklarım yanıyor. Böyle yatamıyorum. Geceleri yanmadan, ağrıdan böyle yatamıyorum ya. Çok ilginç bir şey yani, bacaklarım zaten sol tarafıma yatıyorum mecbur. Sırtımın üstüne yatmıyorum. Akıntı olur falan filan. Biraz da temkinli davranıyorum. Ama sol tarafım çökmüştü. Ayaklarımı birbirine değdiremiyorum. Çok zor şartlarda uyumaya çalışıyordum. Ta ki nereye kadar arkadaşlar? İnternette ayak yanması ile ilgili araştırmalar yapana kadar. Bayağı bir araştırdıktan sonra size çok güzel bir şey söyleyeceğim şimdi. Eminim birçok kişi de işe yarayacaktır. Çünkü ben de işe yaradı. Epsom tuzu. İngiliz tuzu arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Şöyle söyleyeyim. Ayaklarımın altı yanıyor. O yürümeye başladığım dönemler bir de acılar da var. Ağrılar öyle bir var. Kasılıyor ayağım. İyice kastım çünkü çok zorladım ayaklarımı. Hani 3. haftadan itibaren artık yürümelere başladım. Yarım saat, bir saat artırarak gidiyorum. Ayaklarım kasıldı. Artık baldırlarım falan böyle taşlaştı. Ama ben yine de zorluyorum çünkü bırakmamam gerektiğini biliyorum. O arada çok büyük ağrılar ve ayak yanmaları oluştu.
İnternette araştırırken Azerbaycanlı bir doktor var. Belki herkes biliyordur. Onun bir tane şeyine denk geldim. Ondan sonra oraya baktım, buraya baktım. Sonra Epsom tuzuna denk geldim. Şimdi Epsom tuzu, magnezyum ve sülfat arkadaşlar. Birebir sinirler için. Çoğu kişi bunu diyet için kullanıyormuş, içmek için. Fakat bizim şeyimiz diyet falan değil. Bizim derdimiz sinirleri yatıştırmak. Şimdi Epsom tuzunu kullandıktan sonraki şeyleri size söyleyeyim. Acılar içinde ayaklarım yanıyor. Her yerim böyle kasılmış, ağrılar var. Sipariş verdim hemen internetten. Denemem gerekiyor çünkü bir an önce. Sabırsızlıkla bekliyorum. Allah'tan bir gün sonra geldi. Gelir gelmez akşam üzeriydi. Hemen bir tane leğen gibi bir şey, böyle geniş bir şey buldum. İçine sıcak su arkadaşlar. İçine sıcak suyu doldurdum. Şu kadar. Yani çay bardağıyla bir çay bardağı o Epsom tuzunu leğenin içine boşalttım arkadaşlar. Hemen zaten şey yapıyor. Çözülüyor suda. Suyla birlikte kaybolduktan sonra ilk önce beyaz oluyor. Sonra suyun rengine dönüyor. Çünkü çözülüyor. Kaybolduktan sonra ayağımı sıcak suyun içine soktum arkadaşlar. Tam 20 dakika gibi bir şey. 20-25 dakika zaten ideal. Bu 20-25 dakika içinde bir rahatlama geldi. Bunu tarif edemem, anlatamam da arkadaşlar. Ha, bunu masaj yaparsanız daha iyi olur. Fakat benim ayağımın biri uyuşuk olduğu için ben huylanıyorum ayağıma dokunulmasından. Dolayısıyla kendim ufak ufak ayaklarımı birbirine sürte sürte 20-25 dakika orada suyun içinde geçirdim. Suyun içinden çıkardıktan sonra ayağımı saat 8.30 gibiydi arkadaşlar. İlk defa uyku moduna geçtim. Öyle bir rahatlama geldi ki ne kafamda kaygı var, ne oram ağrıyor düşünüyorum, ne yarın ne olacak düşünüyorum. Tüm üzerimdeki stres, bu biriktirdiğimiz bu vücudumuzdaki toksinler, ayağımın ağrıları, sinir ağrıları, yanmalar, hepsini o suya bıraktım arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Ve o günden sonra herkese tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü zor bir şey ve bunu herkesin kullanması lazım. Mutlaka %98 belki %95 çoğunlukta işe yarıyor arkadaşlar. Deneyin.
Mutlaka deneyin. Ben denedim. Bendeki etkilerini de anlattım size. Şimdi ne yapıyorum ben? Artık bu faydasını gördükten sonra ne yapmaya başladım? Banyoya da kullanmaya başladım arkadaşlar. Artık banyolarda yine aynı şekilde leğen gibi bir şeyin içine tuzu döküp bekletip banyoyu normal şampuanlama vesaire bittikten sonra durulanıyorum. Durulandıktan sonra o leğendeki tuzlu suyla birlikte 10 dakika boyunca yavaş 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 vücuduma yedire yedire ne yapıyorum? Dökmeye başlıyorum. O tuzlu suyu bir de vücuduma döküyorum. Çünkü daha büyük bir rahatlama gelmeye başladı. O işlem bittikten sonra yine 10-15 dakika, 15 dakika gibi falan yine leğene dolduruyorum suyu. Bu sefer de banyoda bekliyorum. Ayağıma masaj yapıyorum. Masaj yaptıktan sonra da banyodan çıkıyorum. Şöyle söyleyeyim, yeni doğmuş gibi. Ve en güzel şey ne biliyor musunuz? Bunu genelde akşam yapmanız lazım. Yani gün içinde değil de, çünkü gün içinde hareketlere, eylemlere devam ediyoruz. Aslında suyun içine bıraktığımız toksinleri, stresleri tekrar alıyoruz. Aslında bunu akşamleyin yapmamız lazım arkadaşlar. Ne zaman yatıyorsunuz? Ya da yatmak mı istiyorsunuz? Yatmak istediğiniz zaman yani. 8, 8.30, 9 bu bantlarda güzelce yapın. Banyoda kullanmak istiyorsanız banyoda kullanın. Masaj ayağınıza yapmak istiyorsanız ayağınıza direkt yapın. Ve yaptıktan sonra direkt yatın arkadaşlar. O rahatlamayı göreceksiniz. O ferahlamayı göreceksiniz. O ayak yanmaları, uykusuzluklar vesaire boşuna çekiyoruz, bilginiz olsun. Sadece bunu faydam dokunsun diye anlatıyorum. Çünkü ben biraz bayağı bir konuyu araştırdım, araştırdım. En sonunda bunu buldum. Bulmasam belki başka şeyler araştırmaya devam edecektim. Ama bu tuzu deneyin arkadaşlar. Çünkü ben herkese tuzdan gönderiyorum artık. Çevremde problem yaşayan insanlara tuz gönderiyorum dene diye. Faydalı bir şey. Deneyin. Eğer faydasını görürseniz de mutlaka bana yazın, olur mu? Merak ediyorum çünkü. Birçok kişi de ben faydasını gördüm. İnşallah size de yardımımız dokunmuştur. Özellikle ameliyat olan arkadaşlar, ayağı yanan arkadaşlar deneyin bunu. Rahatlamaları göreceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.